Günaydın.
Günaydın.
Öne gelsene ya, laflarız biraz. Ne haber? Nereye böyle?
İyidir. Bir görüşmeye gidiyorum.
Ne görüşmesi, iş mi?
Hı hı, evet.
Anlaşıldı. Dolmuşu kullananın ben olduğumu görsen binmeyecektin herhalde.
Yo.
Ya Bahar, neden böyle davranıyorsun? Yani yabancı gibisin. İstemeden sana bir şey mi yaptım?
Yok bir şey. Ya yorgunum biraz. Dün bütün gece çalıştım. Ondandır herhalde.
Peki sen öyle diyorsan. Kemal de uğramadı. İşten güçten herhalde. Sen biliyor musun?
Yo, nereden bileyim?
Şuradan bir kişi alır mısın?
Ya bir kişi üstü. Yani ne bileyim, siz de görüşüyorsunuz ya, belki bilirsin diye.
Berat, bilmiyorum. Yani görüşmüyoruz biz. Hem niye görüşelim ki? Arkadaş değiliz, bir şey değiliz.
Ama siz
Berat, ineyim ben burada.
daha gelmedik.
Olsun, ineyim. Yürümek istiyorum biraz.
Peki.
Sağ ol.
Görüşürüz.